Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından 18.60'ı bile geçemedik. Tabi Merkez Bankası'nın faiz kararının hemen ardından dolar satışı Merkez Bankası tarafından yapıldığını tahmin ediyoruz ama burada ertesi gün, yani bugün önemli. Bugünkü hamleleri takip edeceğiz. Yine geçemeyecek mi onu göreceğiz. Ama şunu unutmamak lazım. Doların bu kadar yüksek faiz indirimine rağmen halen gidemiyor olması hem düşündürücü hem de bir tarafı, yani düşündüren tarafının dışında bir de mantığı var diye ifade edelim. Çünkü Merkez Bankası'nın yeni başkanı Haziran ayından sonra gelecektir. Yani şu anki başkanın yaptığı hamlelerin aslında piyasa açısından çok bir anlamı olduğunu piyasada düşünmüyor. Kendileri de yaptığı hamleleri en azından açıklamalarını yapıyorlar ama piyasanın ciddiye almadığını da çok net biliyorlar. Çünkü daha önce olsa ya da Merkez Bankası'nın devam edeceği, bu şekilde devam edeceği 2-3 yıl olsa dolar ne 18'de kalır, ne 20'de kalır, ne 30'da kalır. Şu anki hamlelerin tek sebebi, yani sakin seyirin sebebi seçimin olacak olması ve seçimden sonra ekonomi yönetiminin değişecek ve aynı zamanda Merkez Bankası'nın da başkanından ve şu anki yapıdan itibaren tamamen değişecek olacağı beklentisi piyasa tarafından beklenti halinde tutuluyor. Yani dolara şu anda talep olmamasının ana sebeplerinden bir tanesi. Ama 18.60 geçilse, 18.80 olsa da çok büyük bir fark değil. Çünkü daha önceki faiz indirimlerine baktığımızda şu anki durum aslında çok minimal hareketler olarak ifade edilebilir. Şimdi dolardaki bu hareketi gördük ama diğer tarafı da değerlendirelim. Aynı zamanda geri çekilme olur mu? Ben bekliyorum ama tabii ki beklemekle olmuyor. Sonuç itibariyle burada Merkez Bankası'nın faiz indirimleri aslında aşağı yönlü hareketi engellemek dışında bir işe yaramıyor. Şunu düşünmek lazım. Faiz iniyor, 10,5 oldu. Bir sonrakinde belki tek haneliğe düşürebilirler. Tek haneliden sonra belki sıfıra çekebilirler. Yani sonuçta bu bir ideolojinin yaptığı bir tavır olarak karşımıza çıkıyor ama şunu unutmamak lazım. Faiz şu anda 9 da olsa 5 de olsa bir şey fark etmeyecektir. Çünkü piyasanın aslında şu anki ekonomi yönetiminin yaptıklarının değişebileceği beklentisini rafta tuttuğunu ifade etmek gerekir. O yüzden de dolardaki hamleler kısıtlı kalıyor diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Dolar TL tarafında Merkez Bankası'nın faiz kararı ardından beklenen ama benim beklemediğim bir durum gerçekleşti. Tabii ki bu yükseliş hamlesi. Beklenen neden yükseliş? Çünkü yüksek bir faiz indirimi yapıldı. Ama neden yükselemedik derseniz buradaki kırılımdan kaynaklı yükselemedik ve seçim beklentisi daha ağırlıklı. Şimdi seçime çok var diyorsunuz ama seçime çok var olması şu andaki konumun yaklaştığını değiştirmiyor ve de bu da piyasalarda fiyatlamalar açısından En azından biraz daha uzak durmasını sağlıyor yatırımcıların dolar TL'ye karşılık. Şimdi dolarda diyelim Merkez Bankası bu savunma sürecini devam ettirdi ama bir yerde başarısız oldu ve bu yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Maksimumda nereye kadar gider derseniz 18.87 noktasına kadar gider. Ama normalde grafiksel anlamda anlatmamız gerekirse grafiksel anlamdaki hareketse aşağı yönlü 17.40'a gelmesi lazım. Şimdi zaten buradaki ikilem de bu. Aşağı yönlü gelememe sendromu. Sebebi aslında merkezin faiz indirmesini bir anlamda da aşağı yönlü hareketin engellenmesi olarak görüyorum. Yukarı yönlü hareketin zaten potansiyelinin az olduğu bir ortamda merkez hiçbir şey yapmasa dolarda aslında bu hareket gerçekleşir. Ama merkezin ısrarlı faiz indirimi ve işe yaramayan, en azından baktığımızda piyasalar koşulunda işe yaramayan, gerçi son bir data var. O dataya baktığımızda da ticari kredilerde bir düşüş gerçekleşmiş. Aslında başarısızlığın bir başarısı oluşmuş durumda. Ne demektir bu? Ticari kredilerdeki düşüş tamamen Merkez Bankası'nın bankaları fonlaması, o bankaların da krediye ucuz ulaşması sebebiyle daha düşük kredi verebilmeleri. Belki ileride zamanları olsa bunun fırsatını değerlendirebilirler ama ülkeye o kadar tahribat verdiler ki ekonomik anlamda geri dönüşü onların dönemine denk gelmeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi diğer tarafta ise yeşil ortalama. Evet, yeşil ortalamayı iki taraflı okumak lazım. Birincisi kırılmıyor. Zaten şuradaki destek şu noktalarda kırılmıştı ama kırılımın ardından tekrardan bir kırılım yapmasında zorlandığını görüyoruz. Merkezin dün müdahalesi oldu. Müdahalede geldiği seviyeler yine 18.54'ler civarı. Burada kalırsa ne olur? Yeşil ortalamanın gösterdiği şu. Eğer burada kalırsa 19.5'u görebilir ama görüntü itibariyle mavi trend çizgisinin kırılmış olması, yeşilin kırılabilme beklentisi ve alttaki mavinin de yükseliyor olması. Bu maviyi hatırlayacaksınız. Gram altın videolarını izliyorsanız bu mavi 938 seviyelerindeydi ve gram altın oraya doğru gidiyor dikkat ediyorsanız. Şimdi yeşil ortalamada da burası kırılırsa 18.55 civarları bu ihtimalin arttığı, 15.60 civarları ihtimalinin arttığı bir piyasayla karşı karşıya kalacağımızın en azından grafiksel anlatımı diyelim. Bir diğer tarafta ise tabii haftalık grafik. Haftalıkta sadece destek direnç noktalarını tekrarlıyoruz. Burası az evvel günlükte de ifade ettiğim gitme ihtimali olan noktadaki 18.90 direnci. Burası da haftalıktaki ana desteklerden bir tanesi 18.10. Bu ikisinin arasındaki hareketin sürmesi en azından kısa vade beklentiler dahilinde. Diğer tarafta ise Euro TL, Euro'nun paritesel hareketinden kaynaklı değişimler ama kritik seviye şu nokta. Bu noktanın altında kaldığı sürece aslında gelmesi gereken nokta alttaki mavi. Ons altında gramda da aynı şekilde anlattığımızda gerçekleşen şeyin maalesef piyasaların kilitlenmesi dolayısıyla dolar TL'de yaşanmadığını görüyoruz. Ama normalde olması gereken 17.20'lere kadar Euro'nun geri çekilmesi, bu beklentinin sürdüğünü, seçim dönemi yaklaştığında da gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Yani yukarı yönlü harekette ne kadar geç kalırsak aşağı yönlü hareketin riski o kadar artıyor diye ifade edelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.